Kol kırılır, yen içinde kalır. Kapının bu tarafında yaşananları kimse bilmeyecek. Şadoğlu ailesinin ne hallere düştüğünü kimse konuşmayacak. Verdiğim kararı hiç kimse sorgulamayacak. Baş kaldırmayacak. Anlaşıldı mı?
Dede. Annem dur, daha fazla zarar vermesin sana.
Kızım bekle sen. Ben konuşacağım dedenle.
Ya baba gelmeyin ne olur. Dede.
Ben diyeceğimi dedim Reyhan. Hiç kimseden tek bir söz duymayacağım.
Diyeceğini dedin ama niyetin ne onu demedin. Alnıma silah dayadın. Daha az önce ölmeni istiyorum. Sen yaşadıkça Şadoğullarının kıyameti olacak.
Şadoğullarının iki paralık etmeye çalıştıkları onurunu senin başına verilen para temizlemeyecek. Gene Şadoğlu temizleyecek. Ben temizleyeceğim. Anladın mı? Bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Aile dediğin ticaret değildir. Parayla alınıp satılmaz. Hele Şadoğulları böyle bir hakarete asla minnet etmez. Söz konusu sen bile olsan.
Peki Azat?
Baban senin için nasıl çırpınırsa ben de çocuklarım için uğraşırım. Gereğini yapmazsam ailem dağılacak. Karşımdaki sadece sen değilsin. Senin arkanda duran oğlum ve torunumdur. Bana çevirdikleri yüzleridir. Evvela bu konaktaki dirliği sağlamam gerek. Düşman ocağımıza kadar ne varsa almaya çalışırken ailemi bir arada tutmam gerek. Eğer bunun bedeli seni bu evde tutmaksa öderim. Dirliğimiz için bu evde kalacak, namusumuz için Azat'la evleneceksin. Hakkındaki son kararı hep ben vereceğim. Ömrünün de, ecelinin de.
Reyyan inatla gelmeyin dedi ama ne yapsak, yukarı çıkıp baksak mı?
Ben dayanamayacağım zaten. Baba.
Sonra Hazar.
Ya baba ne oldu? Baba dur hele. Konuşacağız ya. Bu böyle olmaz.
Ne olmaz Hazar? Reyyan'ı düşmana satmadım. Adını yere düşürmedim diye teşekkür edeceğine benden hesap mı soruyorsun?
Ya neden fikrini değiştirirsin sen?
Söyledim ya, kimse Şadoğlu'nu satın alamaz. Bak hele Hazar, gözümün içine bak. Az evvel avluda yaşananları unutma. Kalbinden söküp attığın baban, bedelini ödemek pahasına Zehra'nın o piçini düşmana satmadı. Önünde durdu. Ben sana Reyyan'ı da babanı da geri verdim. Onu torunun bilmedim. Ama seni kaybetmeyi göze alacak kadar da nefret bilenmedim. Sen bu evden gitmedin ya. Ben de bu konakta eski dirliği sağlamak için and içtim Hazar. Reyyan bundan sonra senin yanında olacak. Ne ben dokunacağım ona, ne de düşmana izin vereceğim. Ben dokunmayacağım. Reyyan ölüme kendi ayaklarıyla gidecek.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.